Merhaba, şimdi tarif videosunu çekiyorum sizler için. İlk başta dört tane patates koyuyoruz bu şekilde. Ee, patatesimizi yapıyoruz. dört tane patates koyduğumu göstermedim. <laughs> Pardon onun için. Şimdi devamını sizlere böyle sırayla neleri koyacağımı, neleri yapacağımı göstereceğim. İyi seyirler diliyorum şimdiden.
Here we go.
Şimdi son yemeğimi de yaptığıma göre bu yemeklerin size ne özellikler, e, verdiğini göstereceğim. Ben baharatlı elma dilim patatesine veriyormuş. Hemen şurada gördüğü gibi atış ile kazanılan savaş ustalığı yüzde sekiz veriyor ve yüzde elli yükleme hızı veriyor. Tabii ki bunlar maksimumları değil. Maksimum olduğu zaman, e, yemeğimizin verdiği özellikler de değişiyor tabii ki. Diğer yemeğime geçeceğim, ızgara patates. Ateşleme hızını yüzde on arttırır diyor. Bu şekilde bu kadar bu. Hemen şuradan, e, dört tane patates koyduğum zaman, ay çok pardon, baharatlı elma dilim patatesini de hemen tarifini vereyim size. iki patates, e, bir tane biber koyacağız ve bir tane yağ koyduğumda baharatlı elma dilim patates. Bunları, e, savaş ustalığı kazanmak istediğiniz zaman bosslara gidiyoruz ya, boss'ta bunu kullanabilirsiniz. Ve şöyle bir şey daha söyleyeceğim size. Eğer seksen seviye olduysanız Ark koleksiyonerle savaş ustalığı kazanmanız daha mantıklı. Hemen burada ekranda da görüyorsunuz zaten, e, özellikleri gösteriyorum tekrardan. Hareket hızını geliştiriyor yüzde on. Şu şekilde ben hepsini size okumayacağım ki kafanız karışmasın. Siz kendiniz okuyun, ekrandan görün. Ben o arada size, e, şeyin devamını söyleyeceğim cümlemin. Ark koleksiyoner ile gittiğiniz zaman, e, savaş ustalığı daha fazla kazanıyorsunuz G otuz altı C'ye göre. Ama eğer seksen seviye olduysanız, yetmiş beş seviye için söylemiyorum bunu arkadaşlar. Lütfen ona dikkat edin.
Şimdi şunu söyleyeceğim size. Yeni gelen e, patates ve limonu nereden bulduğumu merak ediyorsunuzdur sanırım. Onu da şu şekilde söyleyeceğim. Yeni gelen Levin haritasından alabiliyorsunuz bilet karşılığında. Onun için ayrıca bir video çekip göstereceğim size nasıl yapıldığını. Ve şu şekilde bir şey daha söylemek istiyorum. E, tarifini veremediğim üç tane balık var. Balıkları tutmadığım için size gösteremedim. üç tane balığımız var. Bu üç balığın tarifini de balıkların yanına üçer tane et koyduğunuz zaman yapabilirsiniz. Bu şekilde o üç tarifi de bulmuş olacaksınız. üç ayrıca balık var. Tuttuğum zaman herhangi bir canlı yayında size bunu göstermek isterim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.